Aracımız Mercedes C serisi makyajlı bir araç. 264 motor, yeni nesil bir motor var aracımızda. Aracımızın bize gelmesindeki şikayeti 2000 devri geçmiyor aracımız. Yüksek ısı nedeniyle korumaya alıyordu araç kendini. Aracı biz çekiciyle getirin, yürütmeyin dedik. Aracımızın kaskosu varmış. Çekici vasıtasıyla araç bize geldi. Yaptığımız kontrollerde aracımızın elektrikli devir daiminin kilitli olduğunu gördük. Şu şekilde göstermek gerekirse el ile dönmüyor. Sıfır orijinal olarak ürünümüzü aldık. Servisimizden montaj işlemlerini gerçekleştirdik aracımızın. Arızamız gitti. Aldığımız sıfır üründe el ile kontrolde devir daimimiz dönüyordu. Bir problem yoktu. Aracımız ekranda arızalar yakıyordu bu nedenle. Arızalarımız da gitti. Aracımız şu an teslime hazır. CNS Otomotiv Ankara Ostim. Mercedes bizim işimiz.